Sıra valf muhafazası çiziminde. Hocam, çizime geçiyoruz. Çizim sayfamızı açıyoruz. Üst düzlemimize tekrar bir çizim açıyoruz. 2 adet daire çizerek işlemimize başlıyoruz. Daha sonra dairelerimize tekrar ölçeklendirme işlemimize geçiyoruz. Dıştakini 92, içtekini de 72 diyoruz. Daha sonra bunu yardımcı geometri yapıyoruz. Tekrar üst tarafa küçük bir dairemizi çiziyoruz. <coughs> Bu dairemizin çapı da 7 olacak. Yapıyoruz. Yarı çapını 7. Tekrar diğer işlemlerde yaptığımız gibi bu küçük daireleri çoğaltmamız gerekecek. Dairesel çoğaltma öğesinden. Buradan dairesel çoğaltma dairemizi seçiyoruz. 6 tane olması gerekiyor. Okeyliyoruz. Tekrar yaptığımız gibi buna extrude verip kalınlaştırma işlemi yapacağız. Unsurlar diyoruz. Kalınlık verdik. 20 milimlik bir kalınlık verdik. Daha sonra bu dairemizin kenarlarına radyüs vereceğiz. Buradan radyüs komutuna tıklıyoruz. Ve bu yüzeyimize 1 milimlik bir radyüs atıyoruz. Daha sonra çizimimizi tekrar inceliyoruz. Bulunan yüzeye tekrar bir çizim açıyoruz. Tekrar yine daire çizimi yapacağız. Dairemizi çiziyoruz. Akıllı ölçeklendirme ile 24 çaplı bir dairemizi çiziyoruz. Daha sonra bu çizdiğimiz daireye de bir kalınlık vermemiz gerekecek. 10 milimlik bir kalınlık veriyoruz. Tekrar alt kısmına da bir çizim açıyoruz. Çizimimizi açtık. Karşıdan baktık. Tekrar buraya da bir daire açıyoruz. <coughs> Akıllı ölçeklendirme yapıp unsurlar diyoruz. Ekstrüzyon deyip kesmemiz gerekecek. Çizimimizi tekrar kontrol ediyoruz. Tekrardan kontrol ediyoruz çizimimizi. Bu dairemiz biraz büyük oldu. Bunu tekrar küçültüyoruz. 56 yapıyoruz. Unsurlar diyoruz. Ekstrüzyonla tekrardan kesme işlemimizi yapıyoruz. Şimdi tekrardan çizimimizi inceleyelim. Daha sonra bunu iç yüzeyine tekrar bir çizim açıyoruz. Yine aynı şekilde daire çizmemiz gerekecek. İç kısmına 5 milimlik bir daire çiziyoruz. Çapını oluşturuyoruz. Daha sonra bunu da ekstrüzyonla tekrar kesmemiz gerekecek. 6 milim içeriye doğru tekrar <coughs> kesiyoruz. <coughs> Daha sonra tersi olan düzleme bir çizim açıyoruz. Tekrar üstüne bir daire çizmemiz gerekecek 14 milimlik. Akıllı ölçeklendirme ile ölçeklendiriyoruz. Dairemizi çizdik. Ekstrüzyon komutuyla tekrar kesmemiz gerekecek. Şuradan unsurlar kısmından tekrar kesme işlemimizi yapıyoruz ve 10 milim kesiyoruz. Şu şekil bir görüntü oluştu. Oluşan görüntümüz valf muhafazasında pahları oluşturmamız gerekecek. Pah komutunu tekrar seçtik. Kenarımızı belirliyoruz ve 1 milimlik bir pah çiziyoruz. Pahtımızı da çizdik. Tekrar çizimimizi inceliyoruz.
Tekrar çizimimizi inceleyip ölçeklendirmeleri kontrol ediyoruz. Buradan ön düzleme tekrar bir çizim açıyoruz. Düzlemimize dik bakıyoruz. Buraya da bir daire çizmemiz gerekiyor. <coughs> Dairemizi çiziyoruz. Akıllı ölçeklendirme ile ölçeklendiriyoruz. 8 çaplı bir dairemizi, 8 milimlik bir dairemizi oluşturuyoruz. Dairenin tabanı olan uzaklığını belirliyoruz. Buraya da uzaklığı 8'miş. Onu da tekrardan yapmam gerekiyor. Onu da yapıyorum. Bunu da unsurlar kısmından ekstrüzyonla tekrar kesmem gerekecek. Unsurlar diyorum. Ekstrüzyon ile kes diyorum. Sürükle diyorum. Kes komutunu onaylıyorum. Diğer çizimlerimde olduğum gibi buna da renk vermem gerekecek. Sağ tık yapıyorum. Parça diyoruz. Parça dedikten sonra görünümler kısmından ve bu rengi de belirlemiş bulunuyorum. Bunu da farklı kaydet diyerek Valf muhafazası diye kaydediyorum. Videomu sonlandırıp YouTube kanalıma atacağım hocam.